Hepinize merhabalar, ben Egecan ve bugün sizlerle Budapest Major Stage 1'in pick'emlerini yapacağız. Diyeceksiniz ki daha önceden sen bu pick'emleri yaptın. Evet, bu sefer benim pick'emlerim değil. Ünlülerin, e-sporcuların, sunucuların ve yayıncıların pick'emlerini inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Güzel bir liste hazırladım. Burada çok güzel e-sporcularımızdan sonra e-spor koçlarımıza kadar, ünlü isimlere kadar bir sürü insan var. Yaptığım içerikler de hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve hype puanıyla da destekleyebilirsiniz. Benim zaten 15 dakikalık upuzun bir analiz videom var. Pick'emlerim de burada. 3-0'lara B8 ile Legacy, 0-3'lere The Huns ile Red Canids, 3-1-3G ise Fnatic, FaZe, Gamer Legion, Parivision, FlyQuest ve Lynn olarak koyduk. Fakat burada sizlere başlamadan önce söylemek istediğim belli başlı şeyler var. Enerji, Nitro yerine, IGL'leri Nitro yerine koçları Daps ile oynayacak. Çünkü Nitro'nun çocuğu oluyormuş. Bu yüzden de Enerji artık 0-3 veyahut 1-3 kısmına gelebilir. Daps o kadar kötü bir oyuncu değil. Zaten koç olmadan önce pro oyuncuydu ve 2024'te koçluğa geçti. Yani hala da elini ayağını tutacağını düşünüyorum. Üstüne üstlük zaten IGL'in yerini tamamladığı için de inanılmaz skor katkısı yapmasına gerek yok. Yani Astralis'te Device oynayamadığı zaman, Ruko oynadığı zaman Astralis'in oyunu çok kötüleşmişti. Bunun benzer bir şey olmaz. Onun dışında Gamer Legion'da ise arkadaşlar Hypex denilen bir oyuncu oynayacak yedeklerden. Onu da özel olarak anlatmış olalım. Şimdi listeye geçelim. Burada OnlyPixel, Havka, Stiko, Kaspersky, Hades, Dona, Thor, Shox, Ash, Launders, Arrow, Flamus bir sürü insanımız var. Sırayla gideceğiz. İnanılmaz ayrıntılı şekilde yapmayacağım ve videonun sonunda da hoşuma giden pick'emleri özel olarak bir tane renk atacağım ve böylece sizler de neleri sevdim, neleri sevmedim onu görebileceksiniz. Şimdi ekran zaten yeteri kadar kalabalık, o yüzden kameramı kapatıyorum ve başlıyoruz. FaZe 3-0, Gamer Legion 3-0 olmaz. Ben şahsen direkt burada kırmızıyı çiziyorum. M80, Nip, Enerji bunların hiçbirisi olmaz. OnlyPixel Titan açmaya devam edebilir arkadaşlar. Çok da açamıyor ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Şahsen Şok'un ben şeyini beğendim. Yaptığı fikirlerini beğendim. Şuradaki enerji yerine herhangi bir takımı koyarsanız inanılmaz bir şekilde iyi. Ben burayı sarı atıyorum. Bence fena bir pick'em olmamış. Onun dışında Cooper'ın ikisi de bence birazcık soru işaretli olan 2-3 tane takım var. Buradaki M80 ile enerji bayıldığım tercihler değil. Yani kırmızı atacağım ama aslında çok çok kötü de değil. Çünkü burada Parivision 3-0 yapma ihtimali var. Legacy'nin 3-0 yapamadığı takdirde Parivision bir 3-0 ihtimalini ben gördüm. Ama birazcık daha riskli olmuş. Havka. Ben şahsen Havka'nın yaptıklarını genellikle beğeniyorum. Sevdiğim ve zeki gördüğüm insanlardan bir tanesi, benim ilk yeşilimi burada alacak. Gamer Legion 3-0 yapabilme potansiyelini ben çok fazla görmüyorum. Çünkü dediğim gibi Hypex oynayacak. Diğer oyuncular yerine K ile başlayan bir tane oyuncuları vardı. Unuttum çocuğun ismini. Ama Genel olarak baktığın zaman hem 0-3'ler hem 3-0'lar hem de içerideki takımlar oldukça güzel. Benim Lynn Vision yerine NIP koyabilirsiniz dediğim şeyini sanki duymuş gibi olmuş. Gamer Legion'la da Bait'in yerini değiştirmiş ve oldukça güzel olmuş. Stiko gene fazlasıyla beğendiğim şeylerden bir tanesi oldu. Fluxo 0-3'ünü beğendiğimi de söyleyebilirim özellikle. O yüzden gene Stiko'ya da ben bir yeşil vereceğim. Burada aklımdaki soru işareti olan takımlardan bir tanesi M80. Ya ben 2-3 eğleneceklerini düşünüyorum ama belli başlı şeylere de baktım. Matchup'lara da baktım. M80'in ufak da olsa bir çıkma ihtimali olabilir gibi de duruyor. C9 var burada. Kendisi aslında çok iyi tanımıyorum ama gene beğendiğim pick'emlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Belli başlı riskleri var. O yüzden de birazcık burada sarı vereceğim ama gene de kötü olmadığını hatırlatmak isterim. Sarıyı da düzgün çizemedim. Sarıyı düzgün çizelim. Burada Jinx var. Jin X var diyelim. Ben şahsen beğendim. Çoğu şeyi benimkisiyle zaten baya baya aynı. Red Canids yerine sadece Rare Atom koymuş. Rare Atom'un ben nedense bir map alabileceğini inanıyorum. O yüzden gene burada sarı koyuyorum kendisine. Bence kötü değil. Kaspersky yanlış bilmiyorsam NIP'nin oyuncusu. Kendisini birazcık da mimlemiş, 0-3 NIP koymuş. Bunun tabii ki de bir espri olduğunu düşünüyorum. Yüksek ihtimalle Hans'la NIP'nin yerini değiştirmiştir. Onu ben böyle algılıyorum ama ona rağmen belli başlı soru işaretleriniz olabilir diye de düşünüyorum. Sadece komik bir pick'em yaptığı için sarı vereceğim ama normal şartlarda Hans ve NIP'nin yerini değiştirirseniz bence yeşil olabilecek bir pick'em. Zaten Parivision'la Legacy'nin yanına koyan hiç kimse yok. Ya Parivision 3-0'a koyuyorlar ya da Legacy 3-0'a koyuyorlar. Geri kalan pickleri de görüyorsunuz. Bait FaZe arasında gidip geliyor çoğunlukla. Sonra burada Flom var. Flom'un gene yaptığı işleri beğeniyorum. Şuradaki enerjiyle M80'i çok fazla beğenmeyebilirsiniz. Diyeceksiniz ki Flom gerizekalı. Niye bunları koymuş? Flom arkadaşlar Kuzey Amerika'da yaşıyor. Durumda öyle olunca Kuzey Amerika takımlarına karşı bir samimiyeti olabilir. Ki benim nasıl var başka takımlara karşı kendisinde olabilir. Sarı veriyorum. Şahsen enerjinin buradaki duruşu çok iyi olmayabilir. Güncellenmedi. Tabii ki de bu çoğunluk pick'em yapan, paylaşan insanlarda, enerji koyan insanlarda özellikle bu pick'emler güncellenmemişti. Enerjinin haberi belli değildi. Gamer Legion haberi belli değildi. O yüzden belli başlı pick'emlerde değişiklikler olabilir. Hades gene başka bir pro oyuncumuz var burada. Hades'in genel olarak aslında pick'em mantığını beğendim. Burada M80'i tamamen sacrificial olarak kullanıyor. Yani ben 3-0'lardan bir tanemi tamamen kullanayım. Ya Bait ya da Legacy zaten 3-0 çıkacak. Diğeri de 3-1 3-2'den çıkacak. Ben kafamı garantiye alayım mantığında kullanılmış. Aslında hiç ama hiç kötü değil. Ben buna yeşil vereceğim. Ben daha önceden farklı pick'emlerde şahsen Hades'in yaptığı şeyi yaptım. 3-0 ve 0-3 picklerimi tamamen tamamen doldurmak amaçlı doldurdum. Ve 3-1 3-2'ye çıkabilecek tüm favori takımları koydum. Ve şahsen turu geçmemde de yardımcı olmuştu. Sonra burada Dona var. Dona'daki Imperial pick haricinde oldukça beğendim ki Imperial'ı da zaten çok çok küçük görmüyorum. Fluxo'dan çok daha iyi bir takım olduğundan bahsetmiştik ki bence En azından Stage 1'deki en iyi Brezilyalı takımdan da olduğunu bahsetmiştik. Dona'ya da ben şahsen yeşil veriyorum. Hakkıdır. Ben beğendim. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Burada değiştirilebilecek herhangi bir şey zaten Imperial ile NIP olabilir ama geri kalan her takım 0-3'lerde 3-0'larda oldukça güzel. Austin var. Austin'e genellikle fikirlerimi beğendiğimi söylemek istiyorum. Hatta birebir aynı mı lan? Ha, NIP farklı. Ben NIP yerine ne koydum? Ben de kendi pick'emimi unuttum. FaZe Fnatic. NIP yerine Fnatic koydum burada. Yo. Oğlum NIP yerine bende ne var? FlyQuest. Çok özür dilerim bu arada. Videoyu bölüyorum ama. Aa. Kör müyüm? Paravision. Heh. Tamam. Gene de yeşilini veriyorum. Hakkıdır. Bu ikisini beğendim. Yine Havka'nın ikisine fazlasıyla beğendiğimi hatırlatmak istiyorum. Bence oldukça güzel burada pick'emlerimiz var. Thor'un ikisini çok fazla beğenmedim. Şahsen benden bir kırmızıyı alır. Çok da fazla konuşmaya gerek yok. Thor'un ikisi çok güzel değil. Nart gene benim çok sevdiğim pick'em yapan insanlardan bir tanesi. Direkt beğendiğimi söyleyebilirim. Fazlasıyla güzel olmuş. Zaten NIP haricinde birebir benimkisiyle aynı. NIP yerine Fnatic koymuşuz biz de. Gene Nart'ınkisine beğendim. Burada Jerry var. Jerry'nin de genel olarak mantığını beğendim. Fluxo'nun 0-3'te olması bence oldukça zekice. M80 NIP tartışılabilir ama ben gene burada sarı ila yeşil arasında bir renk vermeye razıyım. Sarı ila yeşil arası bir renk verince mavi olur da çok önemi yok. Çok düşünmeyin işte. Çok mantık aramayın arkadaşlar. Nate King genel olarak hiç ama hiç beğenmediğimi söyleyebilirim. Dümdüz benden bir kırmızı geliyor. Nate King'in içerikleri güzel ama Pick'em'de sınıfta kalmış olabilir. Sonra burada Neok var. 3-0 ve 0-3'ünü yazmamış. Yüksek ihtimalle bu kumar sitesi işbirliğinde yaptığı bir içerik olmuş. Orada iki tane 3-0 0-3 koyamıyorsunuz. Ama genel olarak baktığım zaman eksiklikler olduğu için sarı vereceğim ama fena değil. Şimdi neden sarı verdiğime soracak olursan Skins Monkey yüzünden. Skins Monkey'de biliyorsunuz ki global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitesi arkadaşlar. Bu bir takas sitesi. Kumarla alakası yok. Eşya almak isterseniz veyahut eşyalarınızı değiştirmek isterseniz burayı kullanabilirsiniz. LEGOCAN koduyla ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus. Bununla da birlikte yetinmiyorsunuz. Yine LEGOCAN koduyla da yüklemelerinizde %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Dexter benim en sevdiğim Rus oyunculardan bir tanesi var burada. Falcons'un yedek oyuncusu aktif olarak ki Falcons'un ilk kupasını kazandırmalarına ağır bir rol oynamıştı. 0-3'lerde FlyQuest'i beğenmedim. 3-0'lardaki M80'i aslında dediğim gibi gene bir sacrifice olarak kullanmış ama Legacy burada yok. Aklımda çok büyük soru işaretleri var. Kendisini çok fazla sevsem de benden bir tane kırmızı alıyor. Launders benim en sevdiğim pick'em insanlarından bir tanesi. Benim için direkt yeşili alıyor. Aklımdaki buradaki tek soru işareti M80. Ama ben Launders'ın 3-0'larını çok beğendim. Dediğim gibi şuradaki tek eksi büyük bir ihtimalle Paravision'la Legacy 3-0 oyununu oynayacak ama oynarlarsa en azından bir tane pickini garanti etmiş oluyor. Fnatic'in de 0-3 çekeceğini zannetmiyorum. O yüzden yanına ufak bir sarı bırakıyorum. En azından risklerini bilmeniz adına. Burada Ash var.
Ash için olay şu, zaten Gamer Legion koçu kendisi de Major'da yer alacak. 0-3 ve 3-0'ları beğendim. FaZe'e bir güveni var. Normal şartlarda iyi bir formda olan FaZe'in zaten bu stage'e çok çok büyük etki yapabileceğini bilmeniz gerekiyor. Kameramı da açayım artık, bayağı şeylerimiz azalmış. Ama genel olarak beğendim mi? Fazlasıyla beğendim. O yüzden benden yeşili alır geçer. Shox, G2'da, EnVyUs'ta, Titan'da farklı takımlarda oynadığını biliyorsunuz. Çok çok beğendiğim bir pick'em olmuş. Birebir zaten aynısını yapmışız. Tabii ki de o yüzden Shox kardeşime de evet diyorum. Yani olur da ben pick'emlerde patlarsam diyeceğim ki Xpro da yanlış yapmış. Benim ne günahım suçum var diyeceğim. Ama ben ilk kez uzun zaman sonra pick'emlerime baya baya güveniyorum. NIP haricindeki fikirlerimiz değişik. O Parivision'a koymamış, NIP'ye koymuş. Bir takımın da o kadar değiştireceğini zaten düşünmüyorum. O yüzden Shox kardeşimden razıyız. Pimp. Pimp'i de biliyorsunuz zaten sunuculardan bir tanesi, casterlarımızdan bir tanesi. Pimp'in de belli başlı yetenekleri olduğunu düşünebiliriz. Şahsen yaptığı pick'emi beğendim. 3-0'da Legacy'ye hiç riske girmeyip diğer iki tane Dark Horse'a girmiş. FaZe ve Gamer Legion. İkisi de bu dönem 3-0'lık bir performans sergilemiyor. Normal şartlarda ikisini 3-0 atması gerekiyor. PR'lı, ZTR'li kadrosu olan Gamer Legion affetmemesi lazım. Aynı şekilde FaZe'in de bu kadroyla affetmemesi lazım. O yüzden yeşili atıyorum. Gene çok ufak bir tehlike simgesi koyuyorum buradan sarıyla. Şimdi son ikisine geliyoruz. Flameus var. Benim yıllardan beri herhalde kanalda en fazla övdüğüm isimlerden bir tanesi. Rus'ta olduğu için Cem hayranı mıdır bilmiyorum ama Parivision'la Legacy 3-0'a koymuş, beğendim. 0-3'lerde M80'li Huns var. Kötü değil. Şahsen beğendim. Burada SS ilk dönemlerden çıktığı zaman Imperial'ın logosu bu. Bu şu anki Gamnom logosu da Imperial'ın logosu geri geldi. Imperial haricindeki çoğu pick'i beğendiğimi söyleyebilirim. O yüzden benden gene yeşil gider. Arrow'un gene buradaki pick'emini fazlasıyla beğendim. Zaten benim pick'emimle de FlyQuest'le M80 arada bir fark var. Bence oldukça güzel. Anlatın. Siz ne yaptınız pick'emlerde? En çok kimleri sevdiniz? Kimler iyi? Herhangi birisinden kopyaladınız mı? Konuşalım yorumlarda. Ben de sizlerin fikirlerini merak ediyorum aslında pick'emler konusunda. Biliyorum bayağı uzun ve karışık bir video oldu. Umuyorum ki keşke daha iyi Photoshop yeteneklerim olsaydı Paint'ten bunları sizlere göstermeseydim. Ne dese. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Skins Monkey'de videoyu sponsorlukları için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.